Selam arkadaşlar, bu video özel size 5K RP'ye yakın RP vermek istiyorum arkadaşlar. 7 tane 400, 2 tane 840 RP olmak üzere. Bu arada her cumartesi de çekilişlerimiz devam edecek. Her cumartesi 10K RP vermeyi planlıyorum. Ve bu RP vermede bana Hi2 Games destek oluyor. Ve burada RP çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler aşağıda açıklamada veya yoruma sabitlediğim linkten Hi2 Games'in linkine girip kayıt ola basıp arkadaşlar ister Facebook, ister Steam, ister Google Plus ile kayıt olmak, Hi2 Games'e kaydoluyorsunuz ve tabii ki de YouTube kanalıma abone olup videoya beğeni atıp yoruma da Sihirdar isminizi ve sunucuyu yazıyorsunuz TR. Ben size ekleyip zaten ulaşacağım. Bu arada çekiliş çarşamba günü açıklanacak. 9 kişi kazanacak ve Instagram üzerinden açıklayacağım. Instagram adresim de arkadaşlar Berksun Berkay. Zaten onu da açıklamaya ve aynı şekilde yoruma sabitleyeceğim. Bu çekilişlere katılın arkadaşlar, sizin için yapıyorum. Şimdi hemen güpgüzel videomuza geçelim. Kayıt olmayı da unutmayın siteye.
Ben Darkin'im. İlahların korkumdan titriyor.
Sahiplenmek değil, vazgeçebilmek seni yüceltir.
Selam Berkay Berksun ailesi, bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün size istediğiniz picklerden bir tanesi aatrox top lane çekiyorum. Girdiğim ürünleri şu an ekranda görüyorsunuz. Karşımda Akali olduğu için MR girdim ve Akali'nin içinden geçebilecek miyim merak edilen bir konu ama inşallah içinden geçeceğim diyorum. Let's go. Evet, yavaş yavaş Aatrox'un skill'lerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Pasifimiz belli bir saniyede geliyor. Adama vurduğumuzda can çekiyor. Q'muz 3 kere adama vurabiliyorsunuz ve üçünün de ayrı hitbox'ları var. Bu arada çok güzel dövdüm adamı. Yenilmezim de çalıştı. Adam benimle fight girerse enerjisi yetmez. Çok güzel dövdüm arkadaşlar adamı gördüğünüz gibi. Lan minyonlar bir çıkın da geçeyim ya. Q'm da arkadaşlar 3 kere adama düz vuruş vurmamızı sağlıyor. Yani skill vuruşu. Bu da bayağı güçlü bir skill bu arada. W'muz arkadaşlar adama değdiğinde adama slow veriyor ve en son adamı içine çekiyor adam alandan çıkamazsa. E'miz de arkadaşlar öne doğru atılıyor. Öne doğru atılmamızı sağlıyor. Öne doğru atılma ne diyorsanız nasıl bir işe yarıyor? Arkadaşlar Q'muzda var. Mesela Q E yaptığımızda şöyle öne doğru atılabiliyoruz. Çok güçlü oluyor. Bu arada Aatrox da metanın önde gelen şampiyonlarından biri değil ama siz istediniz diye çekiyorum. Sıkıntı yok. Hemen burayı pushladık. Güzel aldık. Karşı jungle Amumu. Bu arada jungle duo arkadaşlar ama dediğim gibi bu elolardan bir oyuncu. Çok iyi bir oyuncu değil. O yüzden arkadaşlar sırıtmayacaktır bu elolarda. Yani yine istediğiniz gibi bir video geliyor size. Yüksek elo video almıyorum yanıma ki Haksızlık olmasın diye, sizin elinizdeki bir oyun olsun diye böyle yapıyorum. Derken adamı dövdük. Hop şöyle bir daha döveceğim. Bir de W. Ah be, W değilse belki biraz slow yerde. Bir de azıcık bir damage yerde. Sıkıntı yok. Devam ediyorum hemen farmları biçmeye. Aynı zamanda çok güzel can çekiyor. O yüzden aatrox zaten can çekmesiyle biliniyor. Karşıda ağır yere almazsa bayağı döveriz. Şöyle W'yu da attım. Çıkarsa E'siyle çıkar. Giremez zaten buraya. Girmeye gibi bir cüret edebileceğini zannetmiyorum. Hemen ben farmlara vurmaya devam ediyorum. O da Doran'ın kalkanı almış. Şöyle Q kombosunu değirdim. Tekrar ikinci Q'yu W'ye attım. Hop şuradaysa oradan da vuralım. Evet, gördüğünüz gibi enerjisi bitti. Akali'nin enerjisi çabuk bittiği için sıkıntı çekmiyoruz. Bu arada W değirdiğim zaman W'sunda da gözüküyor W varken. Şöyle bir oyun oynayalım Akali'ye. Değiremedim ama amma burada, amma burada lan. Oğlum Scuttle'dan nasıl görünmeden geldi? Hemen şöyle tak. Ah be arkadaşlar, kesiyordum az kalsın. Minyon içi girdim. Amma beni öldüremesin diye. Öldürmesi de zorlanacaktır. Q'yu attı. Sıkıntı yok. Oh. Burada 10 ipi. Burada 10 ipi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 2v1'i de oynadım. Kayn onu kesebilecek mi? Dikkat etmesi lazım. Ben oraya gelemem çünkü. Ben oraya gidemiyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. O da onları kesemedi ama sıkıntı yok. Çok güzel oynadım 2v1'i. Yani az kalsın Akali'yi de kesiyordum. Güzel bir flash oyunuyla ama elimden geleni yaptığımı düşünüyorum. Word çıktık. Bu arada arkadaşlar sizden her videoya 1000 like istiyorum. Bu videoda özel sizden 1000 like isteyeceğim. 1000 like gelirse sevinirim arkadaşlar. Şu an videoyu durdurup like atanlara çok çok teşekkür ediyorum. Atmazsanız da arkadaşlar canınız sağ olsun. Hemen lane'i pushluyorum. Takımda bot lane'imde 2'de 2 atmış. Şöyle Q ile bir öne doğru gittim de gelmiyor. Ha, buraya dönecek. Döndü arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle vurdum. Bayağı damage yedi. 3. Q'muzu vurunca neredeyse ölüyor ve burada R'm geldi. R'm gelince arkadaşlar çok bir şansı olmuyor. Çünkü R'm, bu arada R'mi söylemiştim. R'm çara hareket hızı veriyor deli gibi. Çok güzel oluyor çar. Ama 3. vuruşu gerçekleştiremeyeceğim. E'm bir seviye daha ileri olsa gelirdi ve gerçekleştirebilirdim ama adam bayağı dövdük. Hareket hızı ve saldırı hızı veriyor R'miz. Ve çar gerçekten uçuyor gördüğünüz üzere R'ye basınca. O yüzden bayağı güçlü derken Akali de TP'sini attı. Güzel. Adamın TP'yi almayı başardık. Evet arkadaşlar, Akali'nin karşısına geldim. Ultim 28 saniye. Akali zaten korkudan yaklaşamıyor gördüğünüz gibi. Akali de gittikçe güçleniyor. Çünkü şu bu dakikalarda enerjisi çok yetmiyor ama late'de öyle değil. Late'de enerjisi yeten bir çar ve bayağı gördüğünüz gibi 3 Q'yu güzel değirmeyi başarırsanız adamı da rahat dövdüğünüzün farkına varmışsınızdır. Adamın W'su yok bu arada. Şuradan biraz daha dövüp ultiyle girerse de ağzını kırarım. Giremez arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çok rahat bir şekilde Akali'yi biraz daha dövdük. 27'ye 40 CS oldu aramızdaki fark. Yani CS farkını da açmayı başarıyorum. Artık 2v1'de keserim amma gelirse güzel oynadığım sürece. O yüzden bir sıkıntı çekmiyorum. Last atıyorum farmlara. Akali farmları alamıyor. Bu bizim için bayağı iyi bir olay. Farmda fark atacağız.
Evet, Akali'ye fırsat buldukça böyle dövmenizin çok yararı var sizin için. Size giremiyor. O onu da yedi. Ne yapıyor? Bana girecek mi acaba R ile? Zannetmiyorum. O kadar güçlü olduğunu düşünmüyorum adam bana girebilecek kadar. Derken Ammu geldi arkadaşlar. Şöyle Q'ları değirdikçe can yeniliyorum. O yüzden değirmek önemli Q'ları. Şöyle ben de flashladım. Ben öleceğim galiba. O da flashladı. E değirdi. Kestiler. Ammu geldi. Ammu'nun R'si duruyormuş. Sıkıntı yok. Tamam. Bu arada demir bir diş kırbacını da aldım. Kan içen aldıktan sonra işler benim için daha da kolaylaşacak. Çok kötü gidiyor kanka ya. Bu takım geride. Top lane ölmüyor. Çocuk CS almıyor ki.
Karanlığın kırılacak değil. Zindanımın bana
Evet arkadaşlar, şimdi lane'e tekrardan geldim. Takım izin verirse bu maçı yeneceğiz. Bizden birinin bağlantısı koptu. Kimin bağlantısı koptu? Aphelios'un bağlantısı kopmuş. Yani maç biraz kötüye gidiyor ama halledeceğiz. Sıkıntı yok. Evet, Akali tekrardan karşımıza geldi. Bu arada Akali de güçlenmiş birazcık da olsun. Çok güçlü değil ama olduğu kadar da güçlenmiş. Şöyle bir vuralım. Hemen ikinciyi de vurduk. Şöyle üçüncüyü de hop tak. Üçüncü, 3 kombonuzu vurduğunuz zaman arkadaşlar adam direkt öldü sayılır zaten. Gördüğünüz gibi 3 komboyu vurunca adamı diğer dünyaya gönderiyorsunuz. Bu arada adamın bana yaklaşma şansı yok artık. Base'ini mi atar artık ne yapar bilmiyorum ama beni kesme şansı yok bu dakikadan sonra. Hatta jungle'ım alamet başlamasa dive girerdik ama o alamet alıyor. O yüzden onu çok rahatsız etmeyelim. Biz de buradan devam edelim.
Can verirken göreceğin son şey.
Evet, Akali şu farmı almaya gelirse herhangi bir şekilde şöyle bir daha vurdum. Bir de W de girdim. Gördüğünüz gibi ama canım bayağı azaldı adamı döveyim derken. Kuleden de 160 gold aldık. Buraya birileri geliyor diye yürüyor diye gördüm. Kayn tanklarsa rahat bir şekilde keserim derken ben tankladım. Ben öleceğim arkadaşlar. Kayn onu keserse yine iyi olacak ama Kayn onu kesiyor ve 2'de 2 verdik. Kayn tanklasa daha iyi olacaktı bir tık ama sıkıntı yok. Karşı takım çok önde. Yasuo'nun da buradan kaçtığını görüyorum. Ben bunu bir hemen yakalayayım arkadaşlar. Yarı yolda geliyorum buraya doğru. Orada Yasuo'yu yakalarsam benim için bayağı iyi olur. Yasuo'nun da kill'den altına almaya ihtiyacım var. Evet, çok güzel. Benden mi kaçacaksın? Evet, Gromp vurdu. Güzel arkadaşlar. Kill'i almayı başardım. Buradan Yasuo koşuyordu. 1-2 olduk. Yani normalde videolarda beni hiç bu skorla görmezsiniz ama early game'im Akali'ye karşı çok güçlü olmadığı için mecburiyetten böyle oluyor. Hemen şöyle Akali'yi de bir dövelim istedim ama şu an için öldürebilecek durumda değilim. Adam güzel vurdu. Kan içen bitmesi lazım biraz. Daha güçlenmem lazım. Yoksa böyle olmaz. Tak, şurayı da çok güzel aldık. Güzel damage vurdu daha demin bana.
Çaktırmadan. Hop şöyle vurduk bir. İkinciyi de vurabilirsem üçüncüyü de vuracağım. Gördüğünüz gibi üçlü komboyu vurdum. Ben de R'yi açtım. Öleceğiz büyük ihtimal arkadaşlar. R'yi atarsa. Evet, öldürmeyi başardı. Akali gördüğünüz gibi bize göre bayağı önde. Ben item bitirmeye bakayım. Sonrasında taşırız. Çok kötü oldu ya. Şu an adam benden bayağı öne geçti. Evet arkadaşlar, tapa TP'mi attım. Kaniçeyi bitirmem lazım. Akali de bir tık şımardı bizi kestiği için. Ben ona halledeceğim. Merak etmeyin. Önde gidiyorduk. Adam hala farmda geride ama tabii ki de 2'de 2 aldığı için şu an 4-1 oynuyor. Bayağı önde, 4-1 oynaması bizim için bayağı kötü durum. Sıkıntı yok, halledeceğim onu birazdan. Akali de o tarafa gitmiş hatta. Ben buradan plate de alırsam öne geçme fırsatı doğar bana. Akali oraya galiba yanlış görmediysem TP attı. Hemen şuradan plate yok ama kuleyi alabiliriz diye düşünüyorum. Bizim takım da orada ölecek mi? Bizim takım da ölürse çok iyi olmaz durum gibi ama bakalım. Ben de buradan yarmaya devam ediyorum. Hop tak, şurayı da indirdim. Güzel. Bu kuleyi almaya çalışacağım. Bizim takım orayı defledi. Helal olsun. Ben de ilk kuleyi alırsam buradan benim için çok iyi olur. Almakta üzereyim zaten. Evet, ilk kuleyi de rahat bir şekilde alıyorum. 456 plate olmadığı için ama güzel bir altın. Bu oyunu çevirmemiz için işe yarayacaktır. Hemen şurada minyonları da kırpıyorum. Minyonları da ittirdim. Kırpıyorum dediğim. Şöyle bunu da aldık. Akali midde. Akali'nin ultisi yoktu galiba. Botta kullanmadı ama şunu da çalabilir miyim? Buradan Alistar bana gelebilir diye hissediyorum ama gelirse de Akali de buradan geliyor. Benim için sıkıntı. Buraya da bakarsa Akali de sıkıntı olur. Umarım bakmaz diyorum. Evet arkadaşlar, buraya baktı ama red'i çaldım. Kaçıyorum. Bir de W atayım şu adama gelemesin. Güzel. Burayı da aldığımıza göre, red'i de aldığımıza göre şimdi mid'i itip Drake'e gidebiliriz. Aa, Yasuo buradaymış. Ah be, yetişebilsem Yasuo'ya çok daha iyi olacaktı. W'sunu kullandı. Güzel. Onu da en azından bir skillini kullandırdık diyelim. Bota doğru koşuyorum ben. Drake var ama göründük bu görüş totemine. Şu görüş totemini de kesmek lazım. Alistar burada. Geliyorum geliyorum. Girerse geldim. Bir şey yapamaz da girerse korkma. Hemen şöyle Alistar'ı da... Ah, niye değmedi? Sıkıntı yok. Hemen son olarak ultiyi de bastım. Alistar ultisini bastı ama bende de ulti var. Şu Alistar'ı kesebiliriz diye düşünüyorum. Yasuo ile birlikte. Çok iyi olacak. İkisini birden kesersek. Hop tak. Onu da kesmeyi başardık. Gördüğünüz gibi rahat bir şekilde burayı kestik ve takıma ejder kazandıracak bu hamle. İşte gördüğünüz gibi aatrox biraz takımla oynamaya başladı mı, gücünü gösterdi mi, CC'lerini güzel kullandı mı görüyorsunuz bayağı güçlü oluyor. Hemen takım arkadaşımıza da Drake verelim. Takımla oynamak önemli League of Legends'ta. Top lane olsanız bile hemen takımla oynamaya başladım.
Ben Yasuo'ya karşı çok güçlüyüm ama biri mi geliyor? Bu niye böyle hareketlendi derken. Evet arkadaşlar, biri geliyormuş. Doğru tahmin etmişim. Hemen şöyle ileri doğru çektim. Kaniçen de bastım. Hop tak. Bunu da vurdum. Çok rahat bir şekilde kestik. Bu arada adam öldürünce arkadaşlar ultimiz devam ediyor gelmeye. Hop onu da kestim. Gel Amumu sen de. Gördüğünüz gibi aatrox böyle bir çar. Yani benden kaçabilecek mi? Çok hızlıyım arkadaşlar. Kaçamaz çünkü ultim açık. Onu yakalamak için Q'm geliyor. Q'm geliyor. Yakalayacağım. Sorun yok. Kaçamaz benden. Hop W'da attım. Slow da yedi oradan. Geri de geldi istediğim yere. Amumu nereye gidiyorsun kankam? Amumu, Amumu canım arkadaşım. Hop tak. Rahat bir şekilde de Amumu'yu kestik gördüğünüz gibi Kayn'la birlikte ve 3 ve 2 attık burada. Rahat bir şekilde maçı taşımaya döndük. Gördüğünüz gibi geriden başlayan bir aatrox nasıl oyun halinden dönebiliyor? Böyle halinden dönebiliyor. Kaniçe'nin bitmesi yetiyor. Çok tanklaşıyor çünkü. Çok rahat bir şekilde de herkesi kesmeye devam ediyoruz. Elimiz fullendikçe de sürekli adamlara karşı koşabiliyoruz. Bu da bayağı öne geçiriyor bizi. Akali de orada, ikisinin de öldüğünü görüyoruz. Yapacak bir şey yok. Neeko ile birlikte burada oynayabilir miyim? Normalde oynarım ama Amumu da varmış. Amumu olduğunu bilmiyordum burada. Evet. Amumu gelse de biraz döveyim kankam. Hemen R'yi açtım kaçmak için ama büyük ihtimal kaçamayacağım derken aatrox attı beni. Oo, Neeko'dan da güzel bir oyun. Ben de can yenilemeye devam ediyorum. Hop onu kestik, bunu kestik. Helal olsun Neeko. Arkadaşlar Neeko bayağı iyi oynuyor. Onu da kesmeye başardım. Şurada Amumu'yu da yakalarsam onu da keseceğim. Evet, nereye kaçıyorsun? Amumu'yu yine arkadaşlar kanserlemeye devam ediyorum. Gördüğünüz gibi Flash'ta kaçtık. Güzel güzel, istediğimizi elde ettik. Neeko ile çok iyi oynadık orayı. Ben de biliyorsunuz Q'larım sürekli can yeniliyor. Karşıda ağır yara yoksa çok rahat bir şekilde yarabiliyorsunuz burayı. Hemen karşı Blue'yu da alacağım. Neden önemli Blue? Çünkü bekleme süresi bir çarın her şeyi demiştik. Bekleme süresi için önemli. Şimdi de tapa TP atacağım arkadaşlar. Blue'yu aldım. Bu arada TP geldi. Bu da flash attı. Önemli değil. Tamam. Gireceklerse girsinler. 2v1 de atarım. Şu andan itibaren Aatrox'un dakikaları başlıyor zaten. Öyle çok mu kesebileceklerini söyleyemem size. Hemen şöyle agresif oynuyorum. Çünkü bizimki de Kayn geldi. Şuradan gireceğim şimdi. Hemen R'ye bastığımızda koşmak için önce Yasuo'yu kestireceğim. Neden biliyor musunuz? Çünkü Yasuo daha kolay kesiliyor. Akali biraz daha mobil. Hemen Yasuo'yu kestik. Şimdi ultim sıfırlandı. O yüzden bir daha giriyorum. Hop onu da kestik de ben asist alamadım. Kayn herhalde acımadan kesti ikisini de. Asist alamadığım için de ultim yenilenmedi. Ama sıkıntı yok. Rahat bir şekilde burayı da kestik. Şöyle bir asist alamamanın cezasını çektirelim arkadaşlar. Farmlarını çaldık hepsini. Hepsini, hepsini, hepsini çaldık. Bu arada arkadaşlar bizim takımın yarısı gidip ölmüş. Kayn da ejderi aldı. Bu arada buraya kadar izlediyseniz hala kanala abone değilseniz arkadaşlar, genelde izleyenlerin çoğu kanala abone olmuyor. Beğendiyseniz kanala da abone olmayı unutmayın derim. Abone olanlara şimdiden çok teşekkür ederim. Olmayanların da canı sağ olsun diyorum ve videoma devam ediyorum arkadaşlar. Niye bakmadı oraya bilmiyorum ama bizim adam. Ben burada görüş toteminden gözüküyorum arkadaşlar. Şuraya totem attılar. Akali ile Amumu burada.
Şunları bir yakalayayım arkadaşlar. Hemen şöyle girdim. Tamam. Ammu'yu kessek de olur derken güzel çekti Thresh. İkisi hepsini kesebiliriz ama ben bir hareket etmem lazım öncelikle bunun için. Gördüğünüz gibi canım inmiyor neredeyse. Şöyle şurayı her kestiğimiz için de güzel bir can yenileyeceğiz. Şöyle kestim bunu da. Hepsini birden kesmeye devam ediyorum. Deli Dana gel buraya, Deli Dana. Deli Dana gel buraya oğlum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar onu da keseceğim. Beni Samira'ya attı ama Samira'yı kesebilecek durumda mıyım? Değil gibiyim. Hemen Samira'ya da vurduk. Onu da kestim. Samira'yı da kesebilirsem çok iyi. Samira gördüğünüz gibi kayıtlıyor benim. Kaniçenim geldi. Onu da kesmeyi başardım. Gördüğünüz gibi hepsini kesiyoruz. Katliam da atmayı başardık. Tapta da bir Yasuo'yu galiba Kayn kesmiş. Güzel güzel. Güzel fight girdik ve güzel kestik burayı. Şimdi Baron alıp yavaştan bitirmemiz gerekiyor. Ben de bayağı kastım bu arada. 2K aldım buradan gold. Ve ultim de bir seviye daha gelişti. 16 oldum. Şimdi karşı takım düşsün. Evet arkadaşlar, Yasuo burada. Hemen Yasuo'yu bir yakalayayım da keseyim istiyorum. Evet Yasuo'cum, nereye gidiyorsun? Şöyle W'mu yedi. Tamam, R'ye bastım. Ammu da geliyor. İkisi beni kesemez arkadaşlar. Canım bile inmez büyük ihtimal. Yasuo benden kaçmanın yolunu arıyor. Flash attı oradan. Önemli değil. Deli Dana'ya gireriz. Deli Dana'ya girdim ama birinden asist alıp veya kill almam lazım. Çünkü ultim yenilenmezse güçlü değilim o kadar. Evet, yenilenmiyor ve bizim takım burada öldü birazı. Şöyle devam ediyorum kayıtlamaya ölmeden. Evet arkadaşlar, beni bırakın, beni bırakın. Ben de öldüm. Yani kimsenin ölmemesi bizim ölümümüz oldu. Bir de Neeko çok girdi. Geri gidelim. Birazdan toplanıp keseriz hepsini. Tamam olsun. Tamam, arkanda Aphelios var, onunla oynayabilirsin. Aldılar ya. Helal lan. Helal olsun be. Kayn girdi arkadaşlar. Baron'u çalmayı başardı. Güzel oynadı bayağı. Uf, içeride de yaşıyor. Kayn neler yapıyor. Hop hop. Evet arkadaşlar, Kayn'a da helal olsun. Mükemmel oynadı. Hatta TP ile gidip benim buradakileri de kesmem yok mu? Bence bir var. TP'yi attım hemen. Bekleme süresini aldım. Dediğim gibi çok önemliydi bizim için. Şöyle görmeden tak. Evet, nereye gidiyordun kardeşim? Bir sana bir selamun aleyküm diyelim biz. Tamam, onu kestim. Şimdi Ammu da sıra. Ammu var mı flash'ın? Yoksa kankam öldün diyelim sana. Aa, sen de geldin arkadaşlar. Bir tane daha kill geldi bana. Güzel. O da orada ölecek. <laughs> Aa, bana da şey attı. Hop. Geldim, yakaladım Ammu seni. Kaçma kaçma, yakaladım. Hop, onu da kesmeye başardım arkadaşlar. 3'te 3 Thresh'in feneğiyle. Gördüğünüz gibi hemen devam ediyoruz. Maçı bitirmemiz lazım arkadaşlar şu an. Kayn'ın güzel oyunu. Ve burada da benim TP ile direkt girdik araya. Maçı bitirmeye doğru gidiyoruz. Dana galiba kaçtı arkadaşlar. Derken şöyle Dana'yı falan döveyim ama bana girecek. Bana girmeleri çok pek uygun olmaz onlar için. Çünkü aatrox şu an çok güçlü durumda. Yani bu kadar item olan bir Aatrox'a girmezsiniz ve bu arada ultimi bir daha stackledim. Bozdum Samira'nın ultiyi de. Yardım var mı bana ya? Tek başıma kaldım burada da.
Evet arkadaşlar, tek sıkıntı burada tek başıma kalmam. Ama tek başıma bile hepsini kesebiliyorum gördüğünüz gibi. Şu anda Q'da girdik. Hop, onu da öldüreceğim. Gördüğünüz gibi onu da öldürdük. Samira GGVP yazıyor. Yani bu dakikada kasmış bir Aatrox'u. Durduramazsınız. Hemen devam ediyorum arkadaşlar. Artık maçı bitirmeye doğru gidiyorum. Derken 50 altında almayı başardım. Bu arada 50 altın ne diyenler oluyor arkadaşlar. 50 altın bir şey değil. Öylesine. Oyun sonu Nexus kesince 50 altın veriyor. Hiçbir poka yaramıyor affedersiniz ama hemen bir hasar tablosuna gidip hasar tablosuna bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunda en fazla hasar vurmayı başarmışım ve damage'de de en fazla hasar vurmuşuz. Bu kadar gerideyken oynadık, farkındasınızdır. Ama geriden de maç çevirebildik. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimlerin tümünü açıp arkadaşlar videoya like ve yorum atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz, kendinize iyi bakın. Bay bay.
Let me go. Filling the lungs inside you.